Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Rüya'nın... Ay Rüya dolabın çok kötü karışmış. Rüya'nın e, okul arkadaşı gelecek bize misafirliğe. Rüya da o yüzden şimdi üzerini değiştirmek istedi.
Ne adı Nil.
İsmi Nil.
Hatta onun annesi benim mukadder öğretmenim.
Evet, şimdi o yüzden arkadaşlar misafir geldiği için Rüya kendine bir şeyler seçecek burada, kıyafet.
Eskiden. Ve bir saat sürecek gidecek var.
Ee, bak şunları giyebilirsin istersen.
Pijamamı giy.
Pijama olur mu canım?
Bir de anne hiçbir şey. Bu şunu gibi
Çok karışmış burası. Bakayım. Bence onu giyme, hava soğuk. Arkadaşlar bakar mısınız? Dışarıda kar var.
kar var.
Hatta bizim alt komşunun bahçesi karlarla dolmuş resmen.
Bak oh my gosh. <laughs> Direkt bak oh my god but.
Hadi gel. O yüzden o yüzden anneciğim şimdi güzelce kalın bir şeyler seçelim.
Ama evdeyiz, evimiz zaten arkadaşlar annemin yüzünden.
Çok dağılmış Rüya. Bu ne ya? Ne yapmışsın burayı böyle Rüya?
Arkadaşlar annemin evi, annemin yüzünden ev berbat sıcak.
Niye?
<laughs> Annem hep üşüyor şu anda. Üzerinde hatta kazak var.
Şunu al istersen. Şu takımları giyebilirsin.
Bakacağım.
Hadi bir tane seç de çabuk çabuk, acele olsun.
Bakıyorum. Çekmeyeyim dedim bu videoyu sana.
Neden?
Bir saat sürecek seçim.
Daha saçını tarayacaksın Rüyacığım.
Ay! Arkalarda da neler var?
Arka tarafta bir şey yok.
Okul kıyafetlerim var.
Şimdi bak şu kahverengi takımı giyebilirsin, bu bir. Rüya bir saniye. Yok etek olmaz anneciğim, çok soğuk.
Eteği. Hayır bunu da giyerdim üstüne.
Maalesef etek. Vallahi eteğe izin veremem. Rüya çok dağılmış burası. Şu yeşili al.
Bu ne?
Yeni al bakalım bir.
Bu ne ya?
Bir al sen anneciğim. Şurada onun altı da vardı hatta şu. Yeni geldi o. Bir bakalım onlar neymiş.
Anne.
Bir al. Bir bakalım. Takım. Evet onları giyebilirsin bence, harika.
Bunları mı?
Evet yeni takımlar. Getir bakalım şuraya bir göster bize.
Hayır. Şu yeşili şuraya koyayım.
O kalsın aynen öyle.
Bunlar mı dediğim?
Bir göster.
Hı.
Aa bence çok iyi bunlar. Bunları giyebilirsin her türlü.
Neyse.
Çok güzel bence. O zaman bir şıkıp şıkıp şıpık şıpık yapalım.
Taytına bakacağım.
Ondan sonra sen giymiş ol.
Dur dur.
Ne dersin? Arkadaşlar bu iyi fikir değil mi? Rüya daha saçlarını tarayacaksın. O etiketten hiçbir şey olmaz. Hadi.
No, hayır makas almalıyım.
Hayır Rüyacığım bir dakika. Önce şöyle yapalım. bir, iki, üç yapalım. Sen giymiş bir şekilde buraya gel. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşları bekletmeyelim. Evet arkadaşlar. üç. Rüya bir dakika burada yapacaksın ya onu.
<laughs> Tamam.
üç. Çıkma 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 yatağa.
Hayır böyle böyle döneceğim.
Tamam. üç, iki, bir. Wow, çok güzel oldu. Hadi bakalım.
Ama çoraplarım
Çorapları unuttuk. Çorapları çıkar, çorapları çıkar. Çabuk. Leş gibi olmuş. Çabuk çabuk çabuk. Hemen bir tane çorap seç.
yani erkek gibi gözüküyorum.
Ondan sonra çorabı seçtikten. Bak şu pembeleri giyebilirsin.
Onlarla üşürsün. Şu pembeleri veya şunları giy Rüyacığım. Evet harika.
Şuna giysem.
Onlar eski anneciğim. Rüyacığım şu pembeleri veya şu açık pembeleri giyebilirsin.
Açık pembe.
Onun eşini bulamadım.
Aa, bunlar.
Tamam giyebilirsin.
Bu ne o dedim.
Hadi. Kalk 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 çabuk.
Dersime yetişmeye çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir de saçını tarayacak daha.
Ay dersim var bir de.
Çabuk saçını tarayacaksın daha.
Ay müzik dersimi ke müzik dersim var bir de.
Biraz hızlı biraz hızlı.
Buradan da müzik kitabımı alırım çıkmadan.
Tamam. Müzik kitabın yukarıda değil miydi?
Yetişebilirsek tabii.
Çabuk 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 başlayacak başlayacak ders başlayacak.
Cuma günü mü? Ay ters giyeceğim.
Ay buna da bir sihir yapacağım ben. Hokus pokus. Wow, çoraplar da giyildi. Hadi o zaman son saçları tara, saçları tara fırla.
Ya bakar mısınız?
Birazdan arkadaşın gelir, ben sana söyleyeyim.
Erkeğim ya. Yemin ederim erkeğim.
Nasıl yani?
Erkek gibi gözüküyor.
Hadi çabuk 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 tarağın burada yok mu? Tarağın nerede?
Selam. İçeride.
Koş fırla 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 fırla. Saçlarını hemen bir tara şöyle.
<laughs>
Üstten. Yemin ederim yetişemeyeceğiz ya.
Burada mı?
Orada olabilir çabuk. Yetişemeyeceğiz o olacak. Çabuk çabuk.
Annem yeni şey aldı.
Evet hadi oraya bakarak da tarayabilirsin.
Tamam.
Arkadaşlar geç kalacağız ya. Çocuk gelecek şimdi Rüya'nın kankası.
Daha dersim var. İki tane ders.
Dersim var. Onun dersi bitecek. Hazırlan çabuk Rüya çabuk. Çok altlarını taramıyorsun ama çok şey bırakıyorsun saçları. Heh, güzelce tara. Heh.
Hiç taramıyordum saç.
Taramıyorsun ki şey yapıyorsun, normal bırakıyorsun.
Evde kal. Ya bu pen koronadan dışarı mı çıkıyoruz da saçımızı tarayalım?
Saçlarını taradıktan sonra bir tane de taç seçelim. Taç tak bari.
Ay saçımı sevmediğim şey.
Niye? Çok güzel oluyor bence.
<laughs> Sen yapıyorsun.
Hadi fırla. Fırla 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 fırla. Tacı taktıktan sonra hazır sayılırsın. Var mı orada bir tane değişik güzel? Şu kırmızı güzel olabilir bak Rüya.
Ne?
Şuradaki kırmızı tacın. Bir tak göster bakalım.
<laughs> Birazcık daha oldu.
<coughs> Ay çok güzel. Evet kesinlikle bu olmalı bence.
Ama kayıyor hissediyorum. Bak sen de tak.
Yukarıdan takarsan kaymaz. Süs olarak takarsan yani. Yukarıdan süs olarak takarsan kaymaz. Evet bu kadar basit, harika.
Bileziğimi de tak. Bir keresinde bunu takmıştım elimden çık. Şimdi gelir bence.
Arkadaşın şimdi gelir, o yüzden bence de bir bay bay yapıp yukarıya çıkalım, hazır bekleyelim.
Şu onları ama. Ne?
Bir bay bay.
Daha yemek çekeceğim.
Ay kıyafetleri sepete koymadın, kirli sepetine. Çabuk onları da at. Hayır arkadaşın odaya gelse yemin ediyorum şey <laughs> rezalet. Dağınık bir oda. Çabuk at sepete, ondan sonra gidelim. Neyse oda da çok dağınık sayılmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Daha demin annem videoya başlamadan önce ne yaptım söyleyeyim mi? <laughs>
Ne oldu?
Böyle uzandım buna.
Düşersin anneciğim, o seni tartmaz. Kalk kalk kalk. Hadi bakalım. O zaman bay bay arkadaşlar. Biz misafire hazırız şu anda.
Aa gidiyordum.